Bugün size evde kalmış hafif içi geçmeye yakın çilekler ve belki de birazcık muzla yapabileceğiniz çok basit, lezzetli bir ev dondurması yapacağım. Sürdürülebilirlik temasına son derece uygun bu tarif için şöyle bir başlangıcımız var. Bir kere öncelikle daha kolay çalışabilmek için şu şekilde derince bir kaseyi tezgahımın üstüne alıyorum. İçerisine hafifçe yamulmaya başlamış çilekleri ilave ediyorum. Çilekleri taze koyabileceğiniz gibi isterseniz derin dondurucuya koyup o şekilde dondurduktan sonra da koyabilirsiniz. Bu da bir alternatif. Üzerine iki tepeleme yemek kaşığı olacak vaziyette taze peynir ilave ediyorum. Aynı şekilde iki yemek kaşığı bal ilave ediyorum. Bakın ben muzları ince ince dilimledim. Derin dondurucuya aldım. Tabağa yapışmasın diye tabağın üstüne bir streç çektim. Şimdi sıra geldi bunları güzelce çekmeye. Bosch Ergomaster seri altıyı alıyorum. Bu şekilde haznenin içerisine alıyorum ve her şeyi güzelce çekmeye başlıyorum. Her şeyi güzelce çekip pürüzsüz bir kıvama getirdikten sonra aslında olay tamamen bundan ibaret. Bunu genişçe bir kasenin içerisine transfer edeceğim ve direkt olarak derin dondurucuya atıp aşağı yukarı yarım saat kadar burada kalmasını sağlayacağım. Yarım saat içerisinde bu arkadaşımız böyle güzelce alınabilir bir kıvama gelecek ve servis edilebilir bir kıvama gelecek. Eğer elde kalan muzlarınız böyle içi geçmiş artık taze olarak servis edilemeyecek çilekleriniz varsa ve çocuklarınıza da sıcak yaz günlerinde sağlıklı, lezzetli, güzel bir dondurma yedirmek istiyorsanız bundan daha iyi ve daha sürdürülebilir bir tarif olamaz. Bir yarım saat kırk dakika kadar bekleyelim. Ondan sonra da dondurmamızı servis edelim. Şu şekilde servis edebilirsiniz. Unutmayın, buradaki çıkan muzun kabuklarını, çileğin saplarını güzelce kompost haline getirip atmadan değerlendirebilirsiniz. Elde kalan meyvelerle dondurmanın da en güzeli evde. Hepinize afiyet olsun.